Sen onu ara söyle gitsin saklansın, olur gelirler.
Ay korkarım.
Akşam Ben üç senedir bu işi yapıyorum. Tavukçuluk yapıyorum. üç senedir bu çiftlikte uğraşıyorum. Ben ilk bu işe başladığımda bir çuval yem seksen lira alıyordum. Bugün bana yem geldi iki yüz seksen beş milyon. Geçen ay aldım iki yüz yirmiye iki yüz otuz aldık. Bugün geldi iki yüz seksen beş milyon. Yani biz bu malı da artık beslemeyiz. Çünkü niye gücümüz kalmadı? Bir koli yumurta satıyoruz otuz kağıta, bir çuval yem alıyoruz iki yüz seksen beş milyona. Nasıl tarım yapılacak ki? Bu mark dolarda da değil. Herkes kendi kafasına göre bağlı yapıyor gidiyorsun. Ama bunu bir denetim yapsınlar. Denetsinler bunu. Devlet bunu bir denetsinler. Rastgele herkes bu işi yapamasın ve yem satamasın. Sadece yem değil, bütün gıda işleri. Bir çuval un olmuş üç yüz elli milyon. Bu dolarla mı geldi? Yok. İşte halk ne yapıyor? Zenginler bunu stokluyor. Ondan sonra halka veriyorlar. Ya adam geçimini yapamıyor. Yazık günah değil mi? Bir ay, bir ay içinde kırk kırk beş milyon zam geldi bu yeme. E, bu her gün dolar çıkmıyor ki. Dolar çıktığın yüzde yirmi, yüzde otuz çıktı. Ama yem yüzde yüz çıkmış. Böyle bir şey olmaz ki.
Bu dolar işi değil. Bu zenginler de bunu yapıyorlar. Fabrikatörler de bunları yapıyorlar. Bu tavuklar zaten bin beş yüz tane tavuk var içeride. Artık yem verecek bir halim kalmadı. Saldım dedim dışarıda belki bir şeyler yiyecek. Maalesef kıştır. O da yok. O da yok işte topraktır, çırpıdır, şu bu çırpınırlar ama hayvanlar aç. Çünkü yem yetiştiremiyorum. Ha bugün bu malı dışarı saldım. Dedim ki kim kendine toplayacak alsın gitsin kardeş. Bana parası da lazım değil. Çünkü niye? İçeri giriyorum. En azından gitsin ki rahat edem. Geçen sene, evvelki sene de durum iyiydi. Yani kazanıyordu. Ama bu üç dört aydır kazanma yok. İçeri giriyoruz. Onun için bırakıyorum. Yoksa niye bırakacağım ki? Yarın bıraktım mı benim bir çalışma durumu da yok. Edemiyorum ki çalışam. Üç tane çocuğum okul okuyor. İki tane üniversite, bir tane lise sonunda okuyorlar. Ya harçlık verecek duruma gelmedim ya. Tarım Bakanı var. Denesinler. Ondan sonra her ilde tarım var. Gitsin denesinler. Siz niye bu malı pahalı satıyorsunuz ki? Derdiniz ne? Ha böyle bir şey yapsınlar. Gelsin kardeş bize yem versin tarım. Ne kadar yumurta var onlara vereceğiz. Bize asgari ücretli olarak çalıştırsın. Fazla bir şey de istemiyoruz. Dedim kime lazımsa, hatta demin yeğenim bana telefon açtı şahit dedim. Dedim sen de gel al git. Çünkü niye beslemiyorum? Gücüm kalmadı. Yani cebimden para kalmadı. Hatta bize yem göndermiyorlar. Çünkü niye stokçular? Diyor ki önce parayı yatırın ondan sonra. Ya hangi ülkede yaşıyoruz arkadaş? Ya iki yüz sene öyle bir şey yoktu. Ya biz, ben elli iki yaşındayım, böyle bir şey görmedim ya.
Ee, arada zaman geliyorum işte tavuk alıyorum, yumurta alıyorum neyse. Ee, idare ediyoruz şimdiye kadar. Ama bugün öğrendim ki Şevket abimiz zor durumda kalmış. Artık da işin içinden çıkamaz hale gelmiş. İsyankar durumda. Geldim birkaç tane de ben de tavuk almaya. O ki dağıtıyor diye. Alıp götüreceğim şimdi.
Sağ olasın Şevket kardeş.
Abi getirin kardeş.
Allah kolaylık vere.
Eyvallah.
Allah rast getire.
Eyvallah abi. Daha gelmiş ip istiyor. Tavuk veriyorum kimse getirmiyor, hala ip istiyor.